Merhaba Mustafa.
Azer merhaba.
Yine çarpıcı konular ve çarpıcı sorularımla <laughs> senin bilgilerinden faydalanmak istiyorum.
Heyecanla bekliyorum. Neler gelecek? <laughs>
Anasının kuzusu erkekleri konuşalım.
Oo, anasının kuzusu erkekler.
Bir de bunun şey versiyonu var. Babasının prensesi kızlar var.
Evet. Bu aslında böyle yan yana duran iki farklı tablo ama çok aynı, çok benzer ve neredeyse birbirinin kopyası. Anasının kuzusu erkekler dediğimizde anneci erkekler, babasının prensesi kızlar da babacı kızlar.
Baba.
Şimdi baktığında aslında genelde de böyle olmaz mı? Tabii ki çok genellemeyi sevmem aslında ama erkek çocuklarının biraz daha böyle anneci, kız çocuklarının da babacı olduğunu herhalde biliriz. Babaya karşı biraz daha farklıdır.
Evet, bunu hem çocuk büyütürken gözlemliyoruz, hem çevremizden gözlemliyoruz, hem danışanlarımızdan gözlemliyoruz. Tabii bunun Freud'un bakış açısıyla hani bu psikanalizin ilk dönemleriyle alakalı Ödipus ve Elektra kompleksiyle çok yakından ilişkisi var.
Evet.
Kız çocukları tabii ki babalarına çok daha düşkün oluyorlar. İşte babasının prensesi olan kızlarla evlenildiğinde ya da bir ilişki yaşandığında işte o ilişki gerçekten çıkmaza giriyor.
Bak şimdi burada aslında Ödipal'den girdin, hemen oradan böyle Freud'dan devam edelim.
Evet.
Erkek çocuk için hayattaki ilk aşk annedir.
Anne.
Kız çocuk için de babadır.
Aslında ilk aşk yine anne.
Yine annedir, sonra bir baba figürü devreye girer.
Sonra babaya evleniyor.
Şimdi buradaki aşk aslında böyle bildiğimiz anlamda bir iki yetişkinin birbirine karşı hissettiği bir aşk değil, bir hayranlık. Fakat bu aşk zamanla artık biraz farklı bir yöne evrilebiliyor. Şöyle örnek verelim. Ali diye bir çocuk olsun ya da işte Can diye bir çocuk olsun, annesine aşık. Sonra karşısına Buse diye bir kız çıkıyor kendi yaşlarında. Buse'ye aşık oluyor. Hatta Buse'ye evlenme teklif ediyor. İşte ben Buse ile evleneceğim falan. Ne oluyor? Anneye karşı hissetmiş olduğu o aşk Buse'ye yön değiştiriyor. Çünkü Ali hep şey diyordu eskiden, ben annemle evleneceğim büyüyünce. Ya da işte Buse babasıyla evleneceğini düşünüyordu ve gerçekten de aslında evlenmek istiyor çocuk.
Mustafa bir şey söyleyeyim mi? Ata şimdi 5 yaşında benim oğlum. Kaç hafta önce işte kız arkadaşları var. Okulda kız arkadaş edindi. Sitede kız arkadaşları var. İşte Defne ile çok iyi anlaşıyor. Beren'le çok iyi anlaşıyor. Ata bunlardan işte ben dedim ki herhalde bir şeyler değişecek galiba Ata'nın hayatında. Birdenbire hiçbir şey yokken anne onlar benim arkadaşım, ben seninle evleneceğim dedi. <laughs> <laughs> Hayır, annelerle evlenilmez oğlum. Yok, ben sadece anne senle evleneceğim. Demek ki yani bu gerçek duygularını ifade etmesi tabii ki canım.
Ve çocuğun gerçek duygusu bu. Onun gerçeği bu.
Gerçek duyguları bu.
Anneyle evlenecek o.
Evet.
İşte kız çocuk da babayla evlenecek. Bak bu çocukça bir hayal ya da ütopya değil onun için aslında kendi gerçeği.
Hayal.
Biz baktığımızda çok sevimli buluyoruz ona.
Evet, çok sevindim ama.
Hadi evlenelim falan diyoruz. <laughs> Ama çocuğun dünyasında gerçekten o anneyle ya da babayla evlenme fikri var.
Evet.
Şimdi sonra ne oluyor? Çocuk evlenebileceği anne dışında başka bir alternatif bulduğunda ya da anne ve babanın arasındaki ilişkiye bakıp da ya ben babayı rakip olarak görmek istemiyorum, onlar kendi kendine takılsın, ben Buse'yle devam edeyim <laughs> dediğinde ne oluyor? Artık o aradaki anneyle olan aşk bağı çocuğun koparak yön değiştiriyor. Ve anne anne olarak kalıyor. Buse ya da işte Fatma her neyse sevdiği çocuk olarak kalıyor. Tabii ki bu masum bir aşk, çok masum bir hikaye ve sonrasında da artık kendine yetişkin olduğunda tamamen özerk, birlikte olabileceği bir erkek ya da kadın bulabiliyor. Anneyi de sadece anne ve baba olarak bırakarak.
Bu normal bireyler için geçerli.
Normal bireyler için geçerli.
Anne kuzuları için geçerli olan ne?
Anne kuzularında orada fiksasyon dediğimiz bir şey gelişiyor. Problemli bir ilişki, kopamama, bağımlılık, çok artık kökleşmiş bir takım anne ve simbiyozis bir ilişki, çok ciddi anlamda iç içe geçmiş olan,
Buna neden olan şeyler neler?
buna neden olan ilişki çoğunlukla bağlanma problemi, hatta uzun süre emzirme, aynı yatağı paylaşma, anne ve babanın bir arada olmaması, çocuğun annenin ya da babanın hayatında merkez olması.
Aynı yatakta yatma
Dolayısıyla çocuk sağlıklı bir şekilde o kopuşu yaşayamadığında, örneğin 6 aydan sonra kendi odasında, kendi beşiğinde, tabii ki anne babanın gözetiminde, onların refakatinde, her anından haberdar olarak ama ayrı bir beşikte, ayrı bir odada kalmayı öğrenmediğinde ne oluyor? 13-14 yaşına geldiğinde hala anneyle babayla aynı yatağı paylaştığında bu çocuğun başka birine karşı bir bağ kurabilmesi, ayrılabilmesi, kopabilmesi mümkün oluyor mu? Yani evlendikleri günün sabahında oğlunu ya da kızını arayıp da kahvaltı hazırladın mı diye soran anneler var. Çünkü ona bir yetişkin gibi davranmayı öğrenememiş. Yıllar içerisinde o sağlıklı kopuş olmamalı. Buradaki kopuştan kastettiğimiz şey evleri ayıralım, 18 yaşına geldiğinde kendi hayatını kur değil.
değil tabii ki. Bu kastettiğimiz güvenli bağlanma dönemi dediğimiz bir dönem var çocukluk evrelerinde.
Evet.
2 ile ilk 2 yaş güvenli bağlanmanın olduğu dönem. 2 ile 4 yaşta güvenli ayrılmanın olduğu dönem. İşte o ayrılma döneminde çocuk aslında şimdi parka gittiğimde falan ben kendi kendime de gözlemledim. Atanın üzerinde gözlemledim.
Bir göz ucuyla hep beni takip ediyor. Annem bana bakıyor mu? Yani gitmek istiyor ama ben ona gitme demiyorum. Hani gidebilirsin ama buradayım, seni takip ediyorum. İşte güvenli bağlanma olayı ve ayrılma süreci yaşanmadığı durumlarda ne oluyor? Anne ya göndermiyor, yani çocuk gitmek istiyor, gidemiyor. Gitmek istiyor, gidemiyor. Ayrılma sürecini tamamlayamıyor çocuk. Çünkü anne koynunun altında yatırmak istiyor, emzirmeye devam etmek istiyor, aynı yatakta yatmaya devam etmek istiyor. Çocuk ergen olmuş, hala onu yıkamaya devam etmek istiyor. Anne belki de eksik kalan tamamlanmış şeyleri çocukluk çocuğunun üzerinden tamamlamaya çalışıyor. İşte bu sağlıksız olan
Kesinlikle. Şimdi bak, sağlıklı bir karakter gelişiminde birçok kurama baktığımızda kopuşlar var. Hatta böyle çok kaba tabirle baktığımızda da bebeklik, çocukluk, çocukluğun farklı evreleri vesaire, sonra ergenlik, sonra yetişkinlik geliyor. Bunları aslında bir uzay aracının uzaya gönderilmesi gibi düşünelim. Kocaman kocaman yakıt tankları, kocaman bir gövde ama belli bir yörüngede yakıt tankı ayrılıyor. Bir takım parçalar ayrılıyor. En sonunda ne kalıyor? Örneğin o kapsül kalıyor.
kapsül.
Onu işte Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderiyorlar. Küçücük bir kapsül. Belki de bütün roketin %10'luk bir hacmine sahip, boyutuna sahip. İşte biz bebeklik parçamızı bıraktık, çocuk olduk. Çocukluktan yavaş yavaş ergenliğe geçtik. Ergenliği bıraktık ve yetişkin olduk. Yani ana kapsül yetişkin parça. Bu parçaları bırakamadığımızda sağlıklı bir şekilde kopamıyoruz. Bu kopuşu anne babalar beni terk edecek, bırakacak gibi bazen algılayabiliyorlar. Oysa ki bu şekilde olması çok daha riskli. Bu şekilde sürekli annenin ya da babanın varlığını bir suflör gibi arkada duyabiliyor olması çok daha tehlikeli. Böyle bir insan ne evliliğinde mutlu olabilir, ne iş hayatında mutlu olabilir, ne hayatta risk alabilir. Kendi olabilmek ve birey olabilmek işte bu kapsülleri, bebek, çocuk, ergen parçaları bırakarak annemizle ve babamızla olan ilişkiyi orada sağlıklı bir anne baba ve ebeveyn ilişkisi olarak bırakarak tek başına ayakta durmakla mümkün. Sağlıklı bir evlilikte, ilişkide her anlamda işte ihtiyacımız olan reçete bu.
Çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.